Ez birçî me.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Aa bir dakika. Bir, bu da çok tanıdık oğlum.
Tanıdık. Sana bir tane şarkı söyleyeyim mi?
Şöyle söyle, evet söyle.
İnan senden geçemiyorum, ah yine sarhoş oldum geceliyorum, ah aklımda sorular çözemiyorum, ah gündüz mü gece mi bu göremiyorum. Alsam bir dal yine dudaklarımdan, dudaklarım.
Ee, şu yankı efekti var ya.
Hı hı, şu.
Onu kıssan ve sesini daha az te- e, titretsen,
Ah, ah. Bu çok zaten değil ya, fazla fark etmiyor bak, aynı şu an. Sey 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 sadece.
sesini fazla caz yapıp, yani caz gibi söylüyorsun.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ama tarzım o ya, o değişmez yani.
Ee, yani sen bilirsin ama güzel söyledin.
Teşekkür ederim. Kendine isim?
İlkim.
İlkim, kendine iyi bak.
Ben de. Görüşürüz.
Bay bay.
Aa, fenomen çocuk bu. Fotoğrafını çekebilir.
Şimdi size şarkı söyleyeceğim.
Gerçekten fotoğrafını çekebilir miyim izin verirsen eğer?
Çek. Ben de şarkı söyleyeyim o zaman.
Evet.
Tamam söyle.
Arkadaşlar bu şarkıyı iki kere söylemişim fakat bu full versiyonu, iyi dinlemeler. Alsam bir dal yine dudaklarımdan, boş ver geçiyor bir ömür, gerek yok uzatmanından. Buruk bir şarkısın kulaklarımda, hayat inan bıktım geçilmiyor tuzaklarımdan. İnan senden geçemiyorum, ah yine sarhoş oldum geceliyorum, ah aklımda sorular çözemiyorum, ah gündüz mü gece mi bu göremiyorum. Karadenizli gibi söyledim bir tık. Teşekkürler, teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm.
Instagram'a bunu Aleykümselam kardeşim.
İyi günler dileriz efendim. Sizlere bir şarkı seslendirmek istiyoruz. Ee, hazır mısınız? İster misiniz?
Aa, dinliyoruz. İyi dinliyoruz.
Rahatsızlık vermeyiz umarım.
Yok yok. Buyur kardeşim.
Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun, yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin, bir ömre bedelsin, rica etsem bir kere güler misin? Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun, yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin, bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin?
Ağzına sağlık kardeşim.
Teşekkür ederim. Nereliyiz?
O şarkı, şarkı kimin ki oğlum söylediği?
İzmir. Bilmiyorum ki.
Bilal Hanzi'nin.
Nasıl da güzel gülüyorsun.
Ha.
Ha, onun mu lan bu?
Aynen onun. Kendinize iyi bakın, var mı isteriz?
Canının sağlığı kardeşim. Görüşürüz.
Eyvallah.
Sana bir tane şarkı söyleyeyim yerine gelsin. Nerelisin? Kocaeli. Çok. Sadece şarkı söyleyebiliyorum. Neden diye sorma. Nedir değişen, nedir delirten, yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem. Geri gel yeniden, yeniden ama yine de sağım solum yokuş ama yok yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş, gelirler, gelirler. Kelime kelime yer, yine de tutamam hayli sert. Yine de sen takmaz insanoğlu yaratır hep bir dert. Hep bir dert, çek bir dert, sal bir dert. Yeni düzen bizi üzer, yine de gel ya. Zihnim kimine göre ver ya. Dibine gel ya, dibine dibine gel ya. İsim? Tuana. Memnun oldum Umut ben. Var mı benden herhangi bir isteğin? Kendine iyi bak Tuana. What the fuck?
Lan on üç değil.
on üç ya. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Şarkı dinlemek ister misiniz?
Söyleyeceğim, ben seni görmemiş miydim ya? Tekrar karşıma Gitar çalan değil miydi?
Yo. Ya ne alaka, mal mısın? Biz bunu hiç görmedik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yo, bize çıkmadı ama. Ya da ben hatırlamıyorum.
En son ilk birlikte Omegle'ye girdiğimizde şarkı çalmadım mı?
Hangi şarkıyı çaldı?
Ebe'ninkini çaldı.
Sensin o.
Radyodan neşet altımda Mercedes, bedenim beden değil yürüyen bir ceset. Ben bende değilim bugün, yar senden geçtim küskün. Yoruldum düştüm kimin umrunda, tadım tuzum yok. Bu gece meyhanedeyim, kendimi ziyan edeyim, İstersen can edeyim, yoksan mı var edeyim. Teşekkürler.
Evet, güzeldi.
Teşekkürler. İsim?
Beğendik. Duru.
Naz Duru.
Duru, sen? Naz Duru. Okey. Memnun oldum tanıştım arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Biz de.
Bizde.
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Siz de.
Merhaba. Nasılsınız efendim? İyi ben de. Şarkı söyleyeyim mi? Bugün sadece bunu söyleyebiliyorum. Derdim olsun, kadehlerde olsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum.
Deli sanıyorlar, beni arıyorlar, görenler varmış. Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza hasretim beyaza, kararı vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Hiç benlik bir şarkı değil fakat konsept bu. Yapacak bir şey yok. İsim? Dilek, memnun oldum. Ben de Umut.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaç aydır senin çıkmanı bekliyorum. Her yerde görüyorum ve hiç şekilde bugün ilk defa çıktım bu arada.
Teşekkür ederim Cansın, çok sağ ol. Öyle yani bugün konsept buydu, sadece bunu söyleyebiliyordum. Bir dahakine böyle daha güzel bir şarkı söyleriz. Kendine iyi bak.
Lan tanıyorum lan seni. Uzunları mı?
Ne yapıyorsun kardeş?
Valla sen uzunları mı söylüyordun bir ara?
Aynen öyle, aynen öyle.
Valla çıkardın direkt ya.
Eyvallah reis. Ne yapıyorsun? Nerede çalışıyorsun? Ofis mi?
Ofis. Ofis.
Ne, neyin ofisi?
Ee, demir tüccarlığı yapıyor. Söylesene uzunlar ya.
Uzunlar söyleyemem ama bugün başka bir konsept var. Sana bunu söyleyebilirim.
Abi.
Yar senden başkasının gözlerine bakamam. Sevmesen bile beni yüreğimden atamam. Yar senden başkasının gözlerine bakamam. Sevmesen bile beni yüreğimden atamam. Dünyanın hilesini, kaderin sillesini, yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini.
Ağzına sağlık.
Eyvallah baba. Var mı isteğin?
Sen.
Canının sağlığı. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar.
Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Merhaba.
Ben seni tanıyorum. Allah kahretmesin.
Ne haber?
<laughs> Tanıyorum ben seni.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sen nasılsın? Allah kahretmesin. Ah!
Ben de iyiyim.
<laughs> Şaka oldu.
Bir şarkı söyleyeyim mi? Arka plan çok iyiymiş bu arada.
Tabii ki.
Bugün sadece bunu söyleyebiliyorum. Konsept, yani tek konseptim şu an bu. O yüzden. Bu seferlik böyle olsun. Yar yanımdan geçi, selam bile vermeyin. Darlan yüreğim darlan, giden geri gelmeyi, giden geri gelmeyi. Ey vay benim vay banam, ağlama benim anam. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. Ey vay benim vay banam, ağlama benim anam. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana, yüreğim yana yana.
Ay, Sen de.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bir tane şarkı söyleyeceğim.
Sen adam bak üç saattir seni arıyoruz şurada.
Eyvallah. Ama şimdi şöyle sadece bunu söyleyebilirim.
Sıkıntı yok kanka, istediğini söyle bize.
Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at, harca anıları elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at, harca anıları elimde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın. Ayaz arabesk versiyonu.
Kral.
Ağzına sağlık reis.
Eyvallah, eyvallah reisler. İsim neydi?
Erdem.
Samet.
Erdem Samet.
Sen adamsın kral.
Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aha! Bak amigo.
Ne haber kanks?
İyi senden.
İyi bro. Sana şarkı söyleyeyim mi?
Sana şarkı söyleyeyim mi?
Şarkıyı hatırlayacak mısın?
Uzunlar mı?
Yok bak iyi dinle. Uzunlar, uzunların anısı farklı ama bu da güzel bir şarkıdır. Bu yorumda tutsun sana kafi olsun, teşekkürler olsun like like like. Bu yorumda tutsun sana kafi olsun, teşekkürler olsun like. Ben marulum, ben marulum, ben marulum, ben marul. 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 Uzunlar yanıyor bağımızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Kanki Tom kendine İsim neydi?
Dur bir S S alayım da git.
İsim neydi?
Mustafa.
Mustafa'cığım çok memnun oldum. Var mı benden herhangi bir isteğin?
Dua atacak mısın?
Yapacağınızı.
Mustafa kendine iyi bak.
Çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Öpüyorum seni, kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Öpüyorum seni, kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.